Ülkücü İşçiler Derneği 1970'lerde, yani bundan 44 yıl önce ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara karşı işçi yapılanması üzerinde etkili bir yapıya, etkili bir konuma geçebilmek adına kurulmuş dernektir. 44 yıldır mücadelesini veriyor. Çatışmalar görmüş, ihtilaller görmüş, ceza almış, kapatılmış, tekrar açılmış, binlerce başkanı gelmiş geçmiş, ülkücü davaya şehit vermiş bir kurumdur. Az önce Erdem Başkanımızın da ifade ettiği üzere başbuğumuzun bir emanetidir. Sahip çıkma adına her şeyi göze almış. Bunun için elimizden gelen her şeyi de yapacağız. İstanbul'da Allah nasip ederse 12. şubemizi açmış bulunuyoruz. Hedefimiz 20 şubedir. İstanbul'da sendikalaşma yolunda ne gerekiyorsa sancağı taşıyabildiğimiz yere kadar taşıma gayretinde olacağız. Bu anlamda da sizlerin desteğini yanımızda görmek istiyoruz. İşçi kardeşlerimizin resmi üyemiz olmasını talep ediyoruz. Çünkü resmi üye olmadan biz büyüyemiyoruz ne yazık ki. Kesinlikle resmi kayıtlarınızı, başvurularınızı yapın. Derneğimizin resmi üyesi olun diyorum. Çok fazla uzatmayacağım. İkindi namazına mütakip biliyorsunuz Fatih'te bir program var, yetişmemiz gerekiyor. Sadece az önce Emre Başkanım da belirttiği gibi şununla sözümü bitirmek istiyorum. Cengizler ölür, Süleymanlar ölür, Allah davası ölmez. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Milyonlarca ülkücü, her biri ayrı ayrı şehit adayıdır arkadaşlar. Hepimiz şehit olmak için sıraya girmişiz, bekliyoruz. Allah razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyorum.
Müsaade olursa.